Hepinize selam ballı lokmalarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni evimin ev turu videosunu yapıyorum. Evet. Hadi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler. <laughs> İyi seyirler. Burası evimin giriş kısmı. Burada çok güzel, çok tatlı, sırf benim bahçemden toplanan çiçekler var. Burada saatimiz var. Saat şu anda on dört elli bir görüyorsunuz. Ay. Bir dakika. Heh. Burada posta kutusu var ama bunu henüz buralardan asmadım. Çünkü asılacak yeri yok. Bu evimin anahtarı. Çıkır çıkır. Böyle. Bu da işte böyle kimin geldiğine bakmak için böyle bir kapı kilidi gibi bir şey. Kapatalım. Burada da böyle vazoda yine çok güzel gözüken bir çiçeğimiz var. Burada bir tane mendil var. Burada da kargom gelmiş. Onun kutusu. Sonra dışarısını gösterelim. Burası, burada çimenler yok. Burada çimenler var. Ben burada çiçekler falan koyacağım. Burada da zilimiz var. Bakın sesini de göstereyim. En sevdiğim zil. Çok güzel sesi var gerçekten. Ee, sonra böyle kapıyı açıyorsunuz. Burada kilitliyorsunuz. Sonra içeri geçiyorsunuz. İçeri geçtiğinizde burada e, böyle köpekli bir çöp kutusu görüyorsunuz arkadaşlar. Sonra ise burada görebileceğiniz, bir dakika bunları yerleştirelim. Ha. Hayır. Evet, görebileceğiniz şey mutfaktır arkadaşlar. Burada böyle mutfak tezgahımız var. İşte böyle yemek pişirince kullandığınız şeyden ve buzdolabı var. Buzdolabının içi boş biliyorum. Alışveriş de yapacağım. Ee, burada da mama kapları var. Devam ediyoruz. Sonra burada böyle sizi salon karşılayacaktır. Burada böyle mini bir koltuğumuz var. Ben aslında bunu koymamıştım biliyorsunuz. Ama sonra değiştirdim, bunu koydum. Dedim ki yani bu güncellemeye daha çok uyan bu diye. Pofuduklu yastığımız var. Üzerinde bakın bu çiçek. Ben az önce bunları böyle aldım. Bahçemde bunlardan çok var. Böyle aldım, birleştirdim, birleştirdim. Böyle bir şey oldu arkadaşlar. Çok tatlı. Kendi el cihazlarımla yaptım. Bunları nereye koyayım derken yastığın üzerine yerleştirdim. Burada böyle turuncu masamız var. Bu arada bu koltuk dakika bir gol bir değişebilir yani. Burada tabletim var. Kanalım burada. Bakalım kaç abonemiz var.
Aa, ama dün baktığımda on sekiz de on yediye düşmüş. Ballı Lokma, neden abone olmadın? Abone ol. Hadi lütfen. Kalbimi kırıyorsun ama. Böyle bakın abone oluyorlar, sonra abonelikten çıkıyorlar. Ama ben de insanım yani. Hayallerim var benim de, lütfen. Burada evimizin tapusu var arkadaşlar. Bakın imzam nasıl, güzel mi? <laughs> Evet, burada Lili'nin mama kabı var. Böyle Lili'nin çok mama kabı var. Burada da böyle mamalar falan var. Şimdi diyeceksiniz bu ne alaka? Sen kedi mi? Ee, e, <clears throat> evet, yanlışlıkla açmış olabilirim. Atalım çöpe. Sen kedi mi sahipleneceksin? Heh. Sen kedi mi... Ah, sen kedi mi sahipleneceksin diyebilirsiniz. Ee, düşünüyorum. Sadece bir düşünce var aklımda. Burada ikinci bir kameram var. Ee, bunu dün akşam açmıştım. Hava soğuktu. Burada bahçe oturacağımız var. Burada böyle çiçeğimiz var. Böyle arka fon çok güzel. Burası da dışarımız arkadaşlar. <laughs> Benim e, yani böyle ön bahçe, arka bahçem hiç değişmemiş. Hep aynı kalmış. Çiçekler falan. Bunu yeni aldım arkadaşlar. Yurt dışından sipariş ettirdim. Ve o kadar baha geldik yani. O kadar baha geldik yani. Zar zor ödedim parasını. Burada da böyle su fıskiyesi var arkadaşlar. Etrafa su fıskırıyor. Fıskiye ile. Burada da böyle yine çiçeğimiz var. Burada da çocuklar oyun oynuyor. Yine çamurla oynamışlar. Çocuklar, ben size demedim mi çamurla oynamayın? Hav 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 hav. Haklı, ne olacak ki? Ayda yılda bir oynuyoruz. Evet. Ayda yılda bir mi? Ben sizi daha dün banyo ettirmedim mi? Hav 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 hav. Ne hav havı ya? Allah Allah. Bir daha mı banyo yaptıracağım? Mecbur bir daha banyo yaptıracağım. Neyse. Birinci kat böyle arkadaşlar. <laughs> Böyleydi arkadaşlar. O zaman ikinci katta görüşürüz. İkinci katı daha çok beğeneceksiniz. Spoil. En sevdiğim benim odam oldu arkadaşlar. Ha bu arada ben e, geçen videomda da e, sesim biraz grip gibi geliyordu. <laughs> Ve yine grip oldum arkadaşlar. Gripim bir türlü geçmedi. Neyse. E, burada böyle e, ne diyorlardı Allah'ım? Her raf. Raflar var ama hepsi birbirine birleşik arkadaşlar. Burada kalemlerim, işte e, kurşun kalemlerim falan var. Burada defter, kitap mıdır falan böyle şeyler var. Bu arada arkadaşlar ben bu aralar uzay temasına çok şey yaptım yani çok bağlandım. Ee, yani siz gidin benim YouTube'uma bakın, hep uzayla alakalı şeyler çıkacak. Burada okul çantam var. Ödevlerimin hepsi okey. Bu yüzden video çekiyorum. Burada da böyle gezmeye gidince falan yanımda aldım. İşte bu kombine tam yakışır bir çanta. Burada kulaklığım olmazsa olmaz. Oh, böyle takıyorum. Ee, ve tokam. Ve sonra da tokam. Bu bana çok yakışıyor. Çok seviyorum bunu.
Evet. Burada da böyle yani üç tane kıyafetim, elbisem falan var. Maske var. Önemli bir şeydir maske. Ve sonra burada anneannemin bana verdiği tablo var. Anneannemin değil ya, babaannemin. Benim en sevdiğim kısım bir şu yatak kısmı oldu. Bir de ödev yaptığım kısım oldu. Böyle çok sevdim nedense. Burada da hani küçük küçük notlar var ya, işte onları çok beğendim. Şimdi diyeceksiniz bu çilekli pasta ve bubble tea'ni neden içmedin? Ben bunları arkadaşlar ödev yapınca yanıma koymuştum ki içer yerim. Unutmuşum. Dur şöyle yiyeyim hemen. Oh. <laughs> e, yemeği unutmuşum, evet. Sonra bu oda. Bu oda benim favorim oldu arkadaşlar. O kadar beğendim ki bu odayı. Ee, bu odayı ben tasarlayınca çok iğrenç tasarlamıştım. Yani çok iğrenç olmuştum. Ve dedim ki benim bir köpeğim var. Darararam. Evet. Çok güzel olmamış mı arkadaşlar ya? Burada oyun alanı var. Böyle bir de oyun alanı var. Ama yine kedinin oynayabileceği oyun alanı var. <laughs> Ee, burada böyle iki tane halı var. Burada da böyle şey var arkadaşlar. Buraya eşyalarımı falan koyacağım. Yani yeni taşındığım için eşyalarımın hepsini yerleştirmedim. Ee, burası da banyo yani. Burada böyle şey var. Yine çok normal bir banyo. Burası da çamaşır odası. Buraya ben makyaj odası yapmıştım ama ben makyaj yapmaktan nefret ettim. Çünkü boş verin. <laughs> Ama makyaj yapmaktan nefret ettim. Bu yüzden burayı değiştirdim. Böyle işte çamaşır makinesi var. Böyle yani burası bence daha güzel oldu. Hem burası çamaşır e, an, çamaşırhane şey veriyordu. Sonra burada da balkonumuz var. Buraya ben çok güzel dizayn edeceğim. Bitkiler, puflar falan koyacağım. Ben bu arada bitkileri çok severim. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı yani. Evet, başka göstermem gereken bir şey kalmadı arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. sekiz dakikalık video çıkardım. Çünkü detaylı ev turu oldu. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bu arada geçenki videom tamamen yüz yirmi beş izlenme almış. Hepinize çok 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 teşekkür ederim. Bu benim ilk adımım arkadaşlar. YouTube'da ilk adımım. Ee, abone de olursanız sevinirim arkadaşlar. Bazıları abone olmuyor. Hani diyor ki yani belki sonradan pişman oldum belki. Hani. Gerçekten söylüyorum, pişman olmayacaksınız. Lütfen destek amaçlı abone olun. Aboneye ihtiyacım var.
Ama benim hayallerim de var yani, böyle yüz K abonelere ulaşmak gibi hayallerim var. Umarım hayallerim gerçekleşir. Amin. Her neyse işte kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşın. Sizi çok seviyorum. Bunları ne kadar söylesem de anlatamam. Neyse işte sizi çok <laughs> seviyorum. Görüşürüz. Ee, bu arada arkadaşlar benim evimin aynısını yapabilirsiniz. Yani umarım bu ev turu size de faydalı olmuştur. <laughs> Neyse işte çok boş yaptık. Görüşürüz.